Düzce Valisi Selçuk Aslan, Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Tetik ve Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder ile birlikte il genelinde yaşanan asayiş olayları ile ilgili bilgiler verdi. Vali Aslan, olayların yüzde doksan dokuz nokta altmış yedisinin aydınlatıldığını belirterek Düzce'de göreve başladığımız günden bugüne Necip milletimize en güzel şekilde hizmet etmek ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek için yoğun bir çaba gösteriyoruz. Bu meyanda Düzce'mizin huzur ve güvenliği için asayiş alanında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları kamuoyu ile düzenli olarak paylaşmaya devam ediyoruz. Düzce'de iki bin yirmi beş yılında kişilere karşı üç bin dokuz yüz elli sekiz, mal varlığına karşı sekiz yüz elli dört, millete ve devlete karşı iki yüz on bir, takibi gereken iki bin sekiz yüz yetmiş yedi ve topluma karşı suçlarda sekiz yüz seksen bir olmak üzere toplam sekiz bin yedi yüz seksen bir olay meydana gelmiştir. Geçen yılın aynı dönemine göre kıyasladığımızda aldığımız tedbirlerle olay sayılarında yüzde onluk bir azalış sağlanmıştır dedi.
Düzce'mizin huzuru ve güvenliği için asayiş alanında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları kamuoyu ile düzenli olarak paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli Düzceliler, ilimizde iki bin yirmi beş yılında kişilere karşı üç bin dokuz yüz elli sekiz, mal varlığına karşı sekiz yüz elli dört, millete ve devlete karşı iki yüz on bir, takibi gereken iki bin sekiz yüz yetmiş yedi ve topluma karşı suçlarda sekiz yüz seksen bir olmak üzere toplam sekiz bin yedi yüz seksen bir olay meydana gelmiştir. Geçen yılın aynı dönemine göre kıyasladığımızda aldığımız tedbirlerle olay sayılarında yüzde onluk bir azalış sağlanmıştır. Tüm suç olaylarında göreve başladığımız iki bin yirmi üç Ağustos ayından bugüne aldığımız tedbirler ve önleyici çalışmalarla yakaladığımız olaylardaki düşme eğiliminin istikrarlı bir şekilde devam ettiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Bu minvalde ilimizde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında kişilere karşı işlenen suçlarda yüzde on iki oranında düşüş meydana gelmiş, iki bin yirmi beş yılında meydana gelen olayların yüzde doksan dokuz nokta altmış yedisi aydınlatılmıştır. iki bin yirmi beş yılında mal varlığına karşı işlenen suçlarda bir önceki yıla oranla yüzde yirmi beş düşüş meydana gelmiş, aydınlatma oranında ise yüzde bir artış gerçekleşerek iki bin yirmi beş yılında meydana gelen olayların yüzde doksan beş nokta yetmiş biri aydınlatılmıştır. Ayrıca her zaman ifade ettiğimiz üzere firari suçluların sokaklarımızda gezmesine ve vatandaşlarımızın huzurunu kaçırmalarına asla müsaade edilmeyeceği motivasyon ve kararlılığıyla iki bin yirmi beş yılında yaptığımız çalışmalarda toplam iki bin yedi yüz dört aranan şahıs yakalanarak adli makamlara sevk edilmiştir.
Yine kolluk görevlilerimizin iki bin yirmi beş yılında ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığına yönelik gerçekleştirdikleri operasyonlar sonucunda çeşitli efsafta toplam beş yüz seksen beş adet ruhsatsız silah ele geçirilmiş, beş yüz yirmi beş şahıs hakkında işlem yapılmıştır. Silah konusuna değinmişken düğün, nişan, asker eğlencesi ve bayramları fırsat bilerek ya da sosyal medyada paylaşmak amacıyla meskun mahallelerde havaya ateş açan masum insa-, masum insanlarımızın hayatını tehlikeye düşüren ve silah teşhiri yapan şahıslara karşı sıfır tolerans yaklaşımımızı bu noktada hatırlatmak istiyorum. Bu kapsamda söz konusu şahıslara yönelik asayiş birimlerimizin saha çalışmaları ve siber devriye ekiplerimizin tespitleri sonucu geçtiğimiz ay yapılan operasyonlarda <clears throat> yirmi beş şüpheli şahıs hakkında işlem yapılmış. Bu şahısların üzerinde ikamet, iş yeri ve araçlarında yapılan aramalarda yedi adet tabanca, yirmi beş adet tüfek, beş adet kuru sıkı tabanca, beş yüz seksen üç adet tabanca fişeği, bin üç yüz seksen adet tüfek kartuşu ele geçirilerek gerekli adli ve idari işlemler başlatılmıştır. Kıymetli Düzceliler, <clears throat> halkımızı, gençlerimizi zehirlemeye çalışan uyuşturucu tacirlerine ve sokak satıcılarına asla geçit vermiyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi beş yılında ilimiz genelinde uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik gerçekleştirdiğimiz iki yüz on dokuz operasyonda iki yüz kırk iki şahıs gözaltına alınmış, yüz altmış beş şahıs tutuklanmıştır. Yine uyuşturucu ile mücadele kapsamında gerçekleştirilen bin dokuz yüz kırk yedi denetim, denetimde bin dört yüz kırk yedi şahıs gözaltına alınmış, doksan üç şahıs tutuklanmıştır. Emniyet ve jandarmamız tarafından uyuşturucu ile mücadele kapsamında iki bin yirmi beş yılında iki bin beş yüz seksen yedi gram metamfetamin, on yedi bin yedi yüz on dokuz gram esrar, on bir bin altı yüz on gram bonzai, beş bin dokuz yüz on adet sentetik ecza ve bin yüz doksan kök kenevir ele geçirilmiştir. Çağımızın en büyük sorunlarından biri olan uyuşturucu ile mücadele temel öncelik alanlarımızdan birisi olup tüm vatandaşlarımızın bu hususta güvenlik güçlerimize destek olmalarını, çevrelerinde şüphelerini çeken konularda yüz on iki acil çağrı merkezlerimizi çekinmeden bilgilendirmelerini beklediğimizi bir kez daha ifade etmek isterim. Emin olun, Her bir ihbar en ince şekilde değerlendirilerek güvenlik stratejilerimiz için bizlere yol gösterici olmaktadır. Hiç şüphesiz tüm milletimize hedef alan bu mücadelede biz kararlılıkla yol alsak da aziz milletimizin güçlü desteği alacağımız sonucun başarı oranını kesinlikle artıracaktır.